Herkese merhabalar sevgili öğrencilerim. Nasılsınız? Ben Ahmet Hocanız. Sevgili arkadaşlarım, bugün sıfırdan matematiğe temelden başlayacağız inşallah. İlk dersimiz ne olacak arkadaşlar? Toplama ve çıkarma olacaktır. Arkadaşlar burada zaman kaybolmadan direktmen konuya geçiyorum. Şimdi burada tanıma ilk önce geçelim. Bize diyor ki burada işaretleri aynı olan sayılar toplanırken sayılar toplanır ve işaret başa yazılır. Şimdi burada bu ne demek oluyor arkadaşlar? Şimdi toplanan sayıların işaretleri aynı ise ortaksa bu sayıları toplayacağız ve elde ettiğimiz sonucun işareti de bu ortak işaret olacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar hemen örneklere geçelim. Şimdi örnek A. Burada gördüğünüz gibi iki sayımız var. Artı üç ve artı beş. Peki ortadaki işaret nedir? Artı. Yani toplayacağız. Peki bu sayıların işaretleri nedir arkadaşlar? Artı. Ortak mı? Ortak. Yani benzer. Taktik şu şekil. Bu sayıları toplayacağız. üç artı beş ne yaptı? sekiz. Elde ettiğimiz sonuç sekiz. Peki bu sonucun işareti ne olacak arkadaşlar? Bu sonuç işareti ortak işaret. Yani bu sayıların işareti nedir arkadaşlar? Artı. O zaman artı olacak. Tamam mı arkadaşlar? İkinci soruya geçiyorum. Bakın toplanan sayıların işaretleri nedir? Ortak işaretleri eksi üç, eksi beş, eksi o zaman. O zaman bunların işaretleri aynı olduğu için bu sayıları toplayacağız. üç artı beş sekiz oldu. Ve elde ettiğimiz sonucun işareti de aynı şekilde bu ortak işaret olacak. Yani eksi sekiz. Tamam mı arkadaşlar? Üçüncü soruya geçiyorum arkadaşlar. Artı yedi artı sekiz. Bakın bu işaretler ortak. Benzer yani. O zaman yedi ile sekizi topla on beş yaptı. Ortak işaret nedir? Artı. O zaman artı on beş sonuç. Şimdi arkadaşlar D sorusuna geçelim. Burada sayılar eksi yedi, eksi sekiz toplanıyor. Ortak işaretler nedir arkadaşlar? Eksi. O zaman bu sayıları toplayacağız. sekiz ile yedi ne yaptı arkadaşlar? on beş. Peki ortak işaret nedir burada arkadaşlar? Eksi. Onun için sonuç nedir? Eksi on beş. Şimdi sevgili arkadaşlarım örnek ikiye geçelim. Bakın burada üç tane sayı var. Tamam mı? Artı üç, artı yedi, artı iki.
Bakın burada toplama işareti olduğu için bu sayıları toplayacağız. Benzer işaretleri nedir arkadaşlar bu sayının? Artı. Dilerseniz arkadaşlar ilk başta işareti de yazabiliriz, tamam mı? Ondan sonra sonucu yazabiliriz. Şimdi toplayalım. üç artı yedi ne yaptı? on. Artı iki on iki. O zaman sonucumuz nedir arkadaşlar? Artı on iki. İkinci örneğe geçelim. Bakın arkadaşlar, sayılar ne, ne yapılacak? Toplanacak. Şimdi bu sayıların ortak işaretleri nedir arkadaşlar? Eksi. Bakın hepsi eksi işareti. Tamam mı? O zaman ortak işaret nedir? Eksi. Gelin şimdi bu sayıları toplayalım. beş ile iki ne yaptı? yedi. dört daha on bir. Sonuç o zaman eksi on bir. Şimdi arkadaşlar örnek üçe geçelim. Bakın burada parantez yok. Zaten aynı şey sonuçta, tamam mı arkadaşlar? Bakın şimdi beş artı dört artı on. Bakın dördün işareti artı, onun işareti artı, beşin işareti yok hocam. Bakın burada sayının işareti yoksa artıdır. Tamam mı arkadaşlar? Bakın tekrardan yazıyorum. Artı beş, artı dört, artı on. Burada bu sayıları toplayacağız arkadaşlar. Tamam mı? Ortak işaretler nedir burada arkadaşlar? Artı hepsi gördüğünüz gibi. O zaman ortak işareti yazıyorum ben. Şimdi gelin sayıları toplayalım. beş, dört daha ne yaptı? dokuz. on daha on dokuz. O zaman sonuç ek artı on dokuz. Örnek B'ye geçelim. Bakın burada işaretler nedir ortak olarak? Eksi, doğru mu? O zaman eksi yazıyorum ve bu sayıları toplayalım. Gelin iki ile üç ne yaptı? beş. dört daha dokuz. O zaman sonuç ne yaptı arkadaşlar? Eksi dokuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok basit. Herhangi bir sıkıntı var mı burada? Yok. Şimdi gelin arkadaşlar ikincisine. Yani burada sayıların işaretleri farklıysa ne yapılır? İlk önce tanıma geçelim. Bize diyor ki işaretleri farklı olan sayılar toplanırken sayıların farkı alınır. Büyük olanın işareti başa konulur. Şimdi burada ne demek istiyor arkadaşlar? Topladığımız sayıların işaretleri farklıysa büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartacağız ve elde ettiğimiz sonucun işareti büyük sayının işaretini yazacağız arkadaşlar. O kadar basit. Şimdi arkadaşlar gelin örneklere geçelim. Şimdi örnek A. Bakın arkadaşlar burada topladığımız sayılar artı yedi ve eksi dokuz. İşaretler farklı mı? Farklı. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartacağız. Yani böyle diyeceğiz. dokuz eksi yedi Tamam mı? Ve bunun işareti, büyük sayının işareti aynı olacak. Tamam mı? Yani buraya eksi yazacağız. O zaman dokuz eksi yedi ne yaptı? iki. Burada eksi var. O zaman eksi iki oldu. Cevap eksi iki. Tamam mı arkadaşlar? Bakın ikinci soruya geçiyorum. Eksi üç artı yedi. İşaretler farklı. Ne yapacağız? Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartacağız. yedi eksi üç ne yaptı? dört. Doğru mu arkadaşlar? Peki büyük sayının işareti ne? Artı. O zaman artı dört olacak. Gelin örnek ikiye geçelim arkadaşlar. Şimdi örnek ikide A'ya ilk başta geçelim. Bakın burada dört sayı vardır. Ne yapacağız arkadaşlar? İlk başta bu iki sayıyı ayrı hesaplayacağız. Sonradan bu iki sayıyı ayrı hesaplayacağız. Tamam mı? Ve çıkan sonuçları sonradan toplayacağız. Şimdi ilk başta buraya gelelim. Bakın. Burasının işareti nedir? Artı. Yani artı on eksi on beş. İşaretler farklı mı? Farklı. O zaman ne yapacağız? Birbirinden çıkartacağız. on beş eksi on ne yaptı? beş. Burada büyük sayı nedir? on beş. İşareti neyi arkadaşlar? Eksi. O zaman eksi beş. Şimdi bu birincisi. İkincisine geçelim. Burada gördüğünüz gibi eksi üç, eksi dört. İşaretler aynı burada arkadaşlar. Tamam mı? Aynı. O zaman toplayacağız. üç ve dört ne yaptı? yedi. Ortak işaret nedir arkadaşlar? Burada eksi, o zaman eksi yedi. Şimdi tekrardan bu sonuçları toplayacağız arkadaşlar. Eksi beş, eksi yedi. İşaretler aynı olduğu için toplayacağız. beş ile on iki, yedi ne yaptı? on iki. Ortak işaret de eksi, eksi on iki. Şimdi ikinci soruya geçelim arkadaşlar. Bakın ilk başta ne yapacağım? Bu üç sayıyı toplayacağım. Tamam mı? Ayrı. Neden? Bunların işaretleri aynı olduğu için bunları ilk başta toplayacağım. Bakın yedi ve sekiz ne yaptı? on beş. beş daha ne yaptı arkadaşlar? yirmi. Topladım çünkü işaretler benzer. Tamam mı? Aynı. Hepsinin işareti artı. O zaman sonucun işareti de artı olacak. Şimdi gelin eksi üçü buraya yazalım. Şimdi bakın arkadaşlar. Bu iki sayının işaretleri ne? Farklı. Birinin işareti artı, diğerinin işareti eksi. O zaman bunları birbirinden çıkartacağız. yirmi eksi üç ne yaptı? yedi. Büyük sayı burada nedir? yirmi. İşareti nedir arkadaşlar? Artı. O zaman sonuç artı on yedi. Sevgili arkadaşlar, İkinci soruya geçelim. Şimdi ilk başta arkadaşlar bu üç sayıyı toplayacağım. Neden arkadaşlar? Çünkü bu üç sayının işaretleri aynı, ortak, tamam mı? Üçünün de işareti artı, gördüğünüz gibi. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Bunları toplayacağım. sekiz, yedi daha ne yaptı? on beş. beş daha yirmi. Ve ortak işaret artı olduğu için yazacağım sonucu. Şimdi eksi üçü gelin buraya yazalım. Şimdi arkadaşlar bakın bu sayıların işaretleri nedir? Farklı. Bunun işareti artı, bunun işareti eksi. O zaman bunları birbirinden çıkartacağız. yirmi eksi üç ne yaptı? on yedi. Büyük sayı burada yirmi olduğu için işareti nedir arkadaşlar? Artı. O zaman sonucun işareti de artı olacak. O zaman artı on yedi. Sevgili öğrencilerim, buraya kadar dersin sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenirseniz, güzel yorum atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Gelen derse hoşça kalın.